Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün Sandy'ye kostüm gelmiş, ona bakıyoruz. Şekerci Sandy. Böyle Leon'dur, El Primo'dur bilmem ortaya karışık bir şey olmuş. E, şimdi ben en son Leon'la oynuyordum. Ekranda bunu görünce de dedim Leon'a ne olmuş ya falan. Wow. Aha, atış çok iyi değil mi? Ay çok güzel gözüküyor. Kostüm tabii bence felaket olmuş ama El Primo da güzel gözüküyor elinde. Bakalım şeye. Şuna bakalım bir de. Oo, gece gibi. Abi çok güzel değil mi? Kostüm güzel değil ama atış efekti bilmem ne falan, ultisi çok güzel gözükmüyor mu? Renk falan gayet güzel olmuş. Bu kostümü alacak mısınız? Ben hala kostüm konusunda kararsızım. Hala bir şey almadım. Ee, ama Mortis bir daha gelirse büyük ihtimal Mortis alacağım diye düşünüyorum. Ay çok güzelmiş ya. Vallahi gayet başarılı olmuş şey. Güzel gözükmüyor kostüm olarak bence ama e, efektleri gayet hoş olmuş. Leon'cumla maça gireceğim. Leon'u bin kupaya kasmaya çalışacağım. Bakalım kaç günde kasacağım. Belki sekiz yüz ellileri yapmaya devam edip ara ara Leon'u oynayacağım. Tam emin değilim. Ee, bir sekiz yüz elli kupa yapayım, ondan sonrasına bakacağım artık. Ee, şey değilim ya. Ee, bin kupa yapar mıyım yapamaz mıyım bilmiyorum da. Ee, bazen elim çok yatkınmış gibi geliyor. Bazen de hiç oynayamıyormuşum gibi geliyor Leon'la. Değişik ya. Leon'u ben pek e, şey yapamıyorum ya. Değişik geliyor. Sevmiyorum zaten ben Leon'u pek. <laughs> Benim en sevdiğim efsanevi e, yanımdaki Crow. <laughs> Onu çok seviyorum. Leon ne bileyim ya. Leon değişik bir karakter. Değişik yani. E, can basanı kullan dediler e, şey olarak. E, yıldız gücü olarak. Ama ben karakterlerin uyuz uyuz gitmesini sevmiyorum. Böyle biraz hızlı olmasını seviyorum karakterlerin. O yüzden de bakalım. Tiki kasmıştım galiba burada ben. Ee, geçen sezonun ikinci defa geldiğinde kasmıştım bin kupaya. Ee, şimdi sezon başında çok hızlı kupa kastığım için bu arada ben sekiz yüz kupalarımı bitirdim. Ee, daha önce hiç sekiz yüz elli kupa yapmadığım Dynamike ve Barley'i kastım dün. Ee, o map'te güzel giden karakterler, yani mesela hangi map'te hangi karakter güzel gidiyorsa e, şey yapmaya karar verdim ben. Orada sekiz yüz elli kupasını yapayım onun. Tamam dursun. Bakalım kaç tane sekiz yüz elli yapacağım. Bu sezon biraz e, hızlı başladım aslında ben bu işe.
Ee, kaç yapmıştım? Hmm, kaç tane oldu şu an benim sekiz yüz ellim ya? üç tane sekiz yüz ellim var. Ee, bir tane sekiz yüz yirmi beş Crow. Onu sekiz yüz elli yapacağım. Ee, sonra şey kaldı galiba. Hmm, Sprout kastım. dokuz yüz kupada iki tane karakterim var. Ee, bin kupadan düştüler biliyorsunuz. Tick ve Max. Öyle öyle <laughs> bakalım kasacağım işte. Kupamı da bayağı kastım. Şu an T R üçüncüsü zaten dün videoyu öyle çekmiştim. Ee, bakalım ikinciliğe ne zaman gelecek? Ya da gelecek mi? İkinci sıradaki arkadaş büyük ihtimalle kasar. Ee, bakalım. Eray bu sezon kasmıyormuş. Birinci sırası tabii Eray'ı biliyorsunuz. Ee, kasmıyormuş. Ee, işte birinci sıraya kasacak mısın falan diye soruyorlar canlı yayında live'da. Ama şey ben diyorum ki ben kassam bile <laughs> beş dakika sonra dedim geri kasar zaten. İlla ki dedim geri geçeceğim. Benim dedim birinci olabilmem için dedim Eray'ın konum değiştirmesi lazım. Yoksa olmaz o iş. Dedim de dedim. Bu kaçıncı seviye ki? Ya bir de şu eşleştirme sistemi gerçekten nasıl düzelecek? Nasıl olacak hiç bilmiyorum ya. Ya çok kötü eşliyor. Artık e, map değişiyor ya gece. On, o zamandan e, videoyu çekene kadar hiç girmiyorum oyuna. Çünkü e, maçlar gerçekten çok kötü geçiyor. Ya maçların kötü geçme nedeni yanımdaki takım arkadaşım beşinci seviye, dördüncü seviye falan olması. Hep böyle eşlemeye başladı. O yüzden de ben de çok şey yapmayacağım artık ya. Yani ne bileyim. Öldü mü? Ölmüş. <laughs> Öldü mü? Ölmüş. El Primo'ya çok girmek istemiyorum. Ultisini açtırıp şey yapmak istemiyorum El Primo'ya. Takım arkadaşım ölüp durduğu için ya, ne bileyim ya. El Primo buradadır ya. Girsem aslında alırım da. Güzel oldu. Orayı kırdı, iyi oldu. Ultisi açılıp e, ölmek istemiyorum ya. Ultisi açılacak bence o çocuğun. O yüzden de çok şey yapmak istemiyorum şu an. Ona açıldı bak ultisi bizimki sayesinde. Sıkıştım direkt ultisini kullanacak. Ben de daha kullanmadım ultimi ama şunlara doğru kullanacağım galiba, ne bileyim ya. Herkes sıkışıp kal. Hala dört takım var. Bulu orada tamam öldü de bak El Primo orada. Şu şey kaldı ya, Jackie.
Karma karışık. Hala dört takım var. <laughs> Saçma sapan. Ya valla. İki tane tank yalnız alacağım. Zor bu işler. Beşinci seviye. Beş. Daha şimdi anladım. Ya hep böyle. Hep böyle yani. Saçma sapan bir şekilde tutuyor beşinci seviyeyle, dördüncü seviyeyle bilmem neyle eşliyor. O yüzden ben, ben böyle e, bir şey yapamıyorum yani. Çünkü yanımdaki takım arkadaşım sürekli öldüğü zaman o iş biraz zor oluyor. Ben bir şey yapmaya çalışırken mesela takım arkadaşım öldüğü zaman direkt eksi yediğimiz için ona da şey yapamıyorum. Neyle eşlediğini de bilemiyorum. Öyle öyle sıkıntılarım var yani. Bu eşlemeyi de geç buluyor. Biraz hızlı olaydı iyiydi. Fıtı tıt tıt tıt. Fıtı tıt tıt tıt. Bomba çekerim. Neyse buldu. Leonlar bilmem. Emz'in kostümüne ne diyorsunuz? Ya onu ben çok şey yapamadım. Geldi ya hemen. Yakında bilmem ne yazıyordu. Ertesi gün geldi falan filan. Ben çok bakamadım. Oyunda da bir iki defa gördüm. Öyle bir şey var işte. Orada duracağız herhalde bugün. Ha? Takım arkadaşım. Ne yapayım, nereye gideyim ben? Kızıyorum böyle olduğu zaman ya. Gerçekten böyle olduğu zaman hiç sevmiyorum. Ekranım da şey oluyor, ağırlaşmaya başladı. Saçma sapan. Bak nasıl ağırlaşıyor ya. Ya ona yardım etsen ya, şey yapacaktık ya. Bir takımı daha silecektik. Şimdi gidiyor mesela. Şimdi gitmenin bir anlamı yok ki. Adam tek başınayken gelmedi. Şunları bari alayım. Ya ona yük olsun en azından. Ya hiç sevmediğim oyun şeyi bu benim. Ya gel işte birlikte bir şey yapacaksak yapalım ya.
Şu takımı silmedik. Şu takım çoktan ölmüş olması lazım. Nerede? <clears throat> Biz bittik ya. Biz bittik yani. Geçmiş olsun artık. Ay Allah'ım ya. Boşuna eksi yedim ya. Orada zaten üçüncü olacağımız belliydi de. <laughs> Maçta niye uzun uzun arıyor onu da anlamış değilim. Önceden hiç böyle dertlerimiz yoktu. Hemen şak diye bulurdu falan. Bunu nasıl kasacağız bakalım ya. dokuz yüz dokuz yüz elli yapsam rahat olur artık gerisi de. Biraz e, şeyden de sıkılmaya başlıyorum bir süre sonra. Aa, bir map daha vardı. E, Max'i kastığım map galiba. Orada da mesela Leon'u kasabilirim. Burada biraz kasarım. dokuz yüz falan dokuz yüz yirmi beş bilmem ne yaparım belki. Devamlı da üstünü şey yaparım. Kasarım. Nasıl fikir? Bence süper fikir. Olur yani. Sadece burada kasmaya çalışmakla uğraşmam. O map'te bitiririm belki. Bakalım. O map bundan sonra gelecektir büyük ihtimal. Diyorum ki Leon'u kasacağım map gelene kadar dinleneceğim. Arkadaşlar <laughs> akşam geliyor o map. Oynamayacağım diye karar aldıktan sonra. Şu sinir oluyorum şöyle oldu. Yaklaşamıyorum adama. Şu görünmezliğimi açaydım iyiydi. Şu bulla uğraşalım bari ya. Değil mi? Oğlum biri mi sıkıştırıyor oradan acaba ya? O Sprout denk getiriyordu zaten. O takım arkadaşım öleceği belliydi. Ben ölmeyeyim diye geri çekilmiştim. O Sprout'un takım arkadaşı bu, bu belli. Söyleyecek miyiz? Ölmeyelim biz ya. Vallahi. Bize yazık ya. Onu sıkıştıralım. Yani onu oraya gönderelim ki o oradan belki diğer takımla buluşur. Tamam.
Dokuzluklar sıkıntı. Ben şuraya gideceğim mecbur. Belki ona dönerler. Ay, İnternet beni deli ediyorsun. Hiç olmayacak yerde bir şey oluyor buna da ya. Hı, güzel. İyi bari biraz daha kupa kastık. Bunu sekiz yüz elli yapacağım burada. Bakın belki dokuz yüz de yaparım. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.